Fortnite videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite posta kutusu, kutusu parçalı görevlerini yapacağız. Yanımda Rami var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyi kanka sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Şimdi kanka ben bunun yerlerini biliyorum.
Tamam götür o zaman. Benim de varmış o görev.
Tamam, yapalım birlikte. Hem de izleyicilere göstermiş olurum. Arkadaşlar öncelikle Mutlu, Mutlu Mahalle'ye iniyorsunuz. Şimdi zaten yerlerini göstereceğim size. Kanka direkt e, şu taraflara iniş yap. Buraya. Buraya buraya.
O mavili evlerin oraya mı?
Aynen.
Mavili evlerin. Tamamdır. En baştan gideceğiz.
En baştan şu eve doğru gidiyoruz. Şuraya.
Posta kafaları zaten anlaşılıyor. Ev, her ev...
Gel gel gel. Bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bir tanesi burada arkadaşlar. Şuradakini al kanka.
Gördün mü sen?
Yok ben kırmadım, sen kır. Birincisi orada, ikincisi burada.
Aynen sayıldı bak. Bir tane.
İkincisi de burada kanka.
Kanka adam var.
Sıkıntı yok. İkincisi orada, ikincisini kır kanka. Üçüncüsü de burada arkadaşlar. Burada. Hatta bunu ben kırayım. Benim görevim bitti kanka.
Tamam, diğerleri nerede? Ben kaç iki tane, üç tane neyse. Aa.
Dört oldu değil mi?
Benim mi yok?
Bu da beş arkadaşlar.
Kanka adam, adam ben evin içine girdim, silah buldum.
Şurada beş kanka, haberin olsun. Ve bu videoluk böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.